Engellilik tıp, mimari, psikoloji, sosyoloji, hukuk gibi birçok disiplinin ortak çalışma alanıdır. Bu çalışma alanlarının da esas odaklanması gereken nokta erişilebilirlik ve ayrımcılıkla mücadeledir. Peki biz burada ne demek istiyoruz? Mesela kaldırımın ortasına yapılmış, dikilmiş kocaman bir ağaç ya da asansörde sesli yanıt sisteminin çalışmaması veya Braille alfabesinin olmaması ya da otizmli bir çocuğun kaynaştırma sınıfında fiziksel, psikolojik olarak şiddete maruz kalması. Örnekleri çoğaltabiliriz. Herhangi bir engel grubunun topluma kaynaşma esnasında, toplumla yaşama esnasında yaşadığı problemlerin hepsi aslında erişilebilirlik problemleridir. Ve burada mevzuatsal açıdan aslında hem Birleşmiş Milletler Engellilerin Haklarına Dair Sözleşmemiz var, hem de aynı zamanda 5378 sayılı kanunumuzla iç mevzuatta yer almakta. Ama bizim esas sorunumuz maalesef ki uygulamada. Peki nasıl uygulamada? Kanunda mesela anayasada eşitlik hakkı var, seyahat özgürlüğü hakkı var, yaşama hakkı var. Ama bunların hangisi ne kadar engeller hakkında uygulanıyor bir ona bakmak lazım. Bir görme engellinin görme engelli olduğu için eğitim alamaması eğitim hakkını ihlalidir. Veyahut ortopedik engelli birinin kullanabilmesine rağmen tertibatlı araç ehliyeti verilmemesi seyahat özgürlüğü ihlalidir. Bu bakımdan aslında toplum olarak engellileri ajitatif bir yönden ele almak, sağlamcı bir bakış açısıyla ele almak yerine insan haklarına yararlanmalarının yolunu açmak en en önemlisidir. Aslında şunu iyi anlamak lazım. Toplum yetişkin, genç, sağlıklı ve erkeklerden oluşmuyor. Çocuk, yaşlı, kadın ve engelli de bu toplumun bir parçası. Ve siz düzenlemelerde olduğu kadar uygulamada da buna özen göstermek zorundasınız. Biz Anahtar Parti olarak Anahtar Sorunlar ve Çözümler adı altında bir proje başlattık biliyorsunuz. Ve bu projede ben özellikle şunu önemsiyorum. Biz engelleri işte engelli haftasında gözümüzü kapatarak elektrikli tekerlekli sandalyeye oturarak işte sizi anlıyoruz, empati yapıyoruz diye değil. Gerçekten onlarla konuşarak engelli ailelerinin ve engelli derneklerinin sorunlarını dinleyerek ortak bir çözüm bulmak istiyoruz.